Şu an gözüm görüyor.
Oo, bitirelim videoyu bence burada. Bir dakika dur.
Ana. E ben buraya indim.
Neredesin?
Arkamdayım.
Hani?
Evet. Hemen şu pezevenk kalıyor.
Aa, Creeper iki tane hem de. Aa, burada. Geliyorlar. İki tane ayrı ayrı Creeper be, bu ne? Creeper'ın tipleri farklı bende. İki tane ayrı ayrı. Of of.
Çok iğrenç olmuş tipleri.
Vallahi ben de anlamadım. E bir tane daha geliyor. Ya yere git. Yere git. Patladı. Diamond bulabildin mi? Bir dakika dur bakalım.
Şu an hayır.
Kaçta diamond oluyordu? on üçüncü kattayız galiba. Kaçıncı katta diamond çıkıyordu biliyor musun?
Bilmiyorum. Lava.
Ne var ne? Tamam tamam. Oo, gel gel gel.
Gerçek.
Lan neredesin? Neredesin? Bak gel gel. Bak bak. Buradan gel. Burada yol çıkıyor. Şurada ne var? Oo, redstone var. Ah, ah.
Redstone varsa abi Diamond'a çok yaklaşmış.
Gel ama burada su var ya. Sudan çıkamayız. Dur. Çıkacağım ben oradan. Indiana Jones. Gel çabuk gel. Niye buraya su dökerler ki ya?
Abi lava çekiyorsun beni.
Of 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 of. Ne var diye çok zor.
Ne oldu?
Diamond var, gold, gold var. Çok çok karışık yani.
Abi göremiyorum.
Abu çabuk, abu. Canavarlar geliyor. Aman. Patlıyor, patlıyor, geri git, geri git. Gel neredeyim gör Allah için bak. Çok pis bir yerdeyim yani. Çabuk kurtar beni, öleceğim, canım gidiyor. Patladı.
Abi gerizek.
Tam altındayım, biliyorum biliyorum. Çabuk geri geldi. Creeper geldi. Öldüm. Hadi be. Kurtarsana beni.
Bak tepelen. Tepelen tepelen.
Tamam. Bütün şeylerimi al, eşyalarımı.
Şerefsiz. Önden.
Eşyalarımı kap. Geliyorum.
Hemen tepelen eşyalarını kapladım bak.
T P.
Karnım ağrıyor abi ya.
C. Geldim. Dur.
Tamam.
Çabuk beni koru, ben görmüyorum etrafı. Beni koru. Beni koru. Koru beni, arkamdan bir şey geliyor gibi görünüyor. Creeper geliyor yanıma, bir şey geliyor, farkındayım. Creeper gibi.
Yok yok gel.
Dur ha. Nerede eşyalarım?
Aşağıdan sesler geliyor. Şurada şurada.
Nerede? Aldın mı hepsini?
Evet abi bak burada da var eşya.
Neredesin? Göremiyorum ki.
Oğlum arkanda şey var. Skeleton var. Bana ne vuruyorsun? <laughs> Manyak.
Bak.
Of, obsidian'ı kastım. Nerede eşyalarım hani? Sende mi?
Skeleton ağzına osuruyorum.
Tokmakla mı? Oğlum elinde diamond şey var lan. A iron. Yok, tahtadan şey taştanmış.
Taşlan.
Versene eşyalarımı. Bir dakika dur, buraları kapatacağım ben.
Obsidyen bu mu abi?
Evet. Bak bana atsana eşyalarımı. Şşt, bana at. Bana at.
Ha, nelerin vardı söyle bakalım.
Ee, iki tane di e, iron şey pickaxe. Bir tane iron kılıç. Ee, üstlük iron üstlük. Torch'tan vardı on dokuz on sekiz tane. Böyle otuz iki otuz böyle otuzlarda kırklarda şey vardı. ellilerde belki. Iron vardı. elli tane falan vardı.
Torçları
Torch at işte ya kafana göre. Stickler hepsi benim de stick vardı bende. Bir sürü. Hepsini at ya ne varsa. Çabuk. Ben bu videolara bölerek yapacağım. Çünkü on dakikayı geçti bu. Tamam mı? Böyle part part yapacağız. Çabuk hadi. Bu ne ya, tamam. Evet hadi. Devam et.
kovanı atıyorum.
İki tane şey. Tamam. İki tane yok. İki tane kova vardı.
Bir tane kova. Ha, iki tane mi?
Evet. Bir de şey olması gerek. İki tane pickaxe. Bir de iki tane üç tane şey olacaktı. Ee, gold şeyden taştan pickaxe. İki tane mi üç tane mi ne? Ee, hani he, o kürekler de benim. Kürekler de benim.
Stone kılıcım var mıydı?
Stone kılıcım vardı galiba bir, bir tane belki.
Arrow'um da vardı galiba.
Iron kılıç ben aldım.
Iron Pickaxe al.
Iron pick iki tane vardı. Pickaxe. İki tane vardı.
Iron Pickaxe'in birisini verdim ya.
Tamam. Bir tanesini verdim. Üç taneydi zaten toplam. İlk bir tanesi sana verdim. Bir tanesi bende.
Tamam.
Sende mi?
Şimdi zombi etlerim var.
Bir dakika lan. Hayır bende yok bende. Hayır. Anlamadın sen. Bir tane daha yok. Kayboldu mu lan? Nereye gitti o Iron Pickaxe?
Valla senin bana verdiğin duruyor. Başka bir yok.
Tamam hadi gidelim. Oğlum üstlük yok lan.
Boşta.
Kıyafet yok. Tek göğüs taktım. Fark ettin mi?
Attım ya.
Hiç atmadım oğlum. Tek göğüslük attım.
Oğlum yok oluyor bazen o creeper'lar patlayınca böyle yok oluyor.
Oğlum heh gel. Oğlum bir sürü iron var lan orada. Çabuk kapalım onları. Biri kapmadan biz kapalım.
Bir fikrim var, tamam, ben eve gideceğim. S- e, eşya çekeceğim. Sonra geri geleceğim, sen burada kal tabi.
Abi dur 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 dur, ben sana ben şeylerimi vereyim bir dakika.
Ne?
Bayağı bir şey yap gel, torç yap gel. Şu tuğla al. Bir dakika abi, ne oluyor?
Arkanda s- skeleton var.
Şerefsizin oğlu. Gel buraya gel. Seni kim doğurdu lan? Ha? Nereden buldun oğlum oku?
Spawner annesinden. <laughs> Hele bunlar nasıl yani, oklu mu doğuyor, ne oluyor lan?
Pezevenk.
Götüne mi çıkıyor oklar? Nereden çıkıyor bunların okları?
Abi neredesin?
Dur dur, iron topluyorum. Üstündeyim oğlum, yukarı bak. Gördün mü?
Oha o abi nasıl çıktın oraya? Gel gel.
Aa.
Sana cool vereceğim. Iron'lar al. Gold al. Hmm.
Golden vardı hele, bir sürü golden vardı. Piç niye söylemiyorsun? İki tane verdin ha.
Zaten iki tane gördüm.
Ne iki tanesi be, bir sürü vardı bende iron. Pardon, gold. Çok vardı.
Abi seni burada uğurlayayım.
Bir dakika dur, bir yerde gold gördüm ben. Nerede gördüm? Torch kaç tane var sende?
otuz üç.
Yarısını atsana.
Ha?
Yarısını at, yarısını.
Al bak, ekstradan bir tane daha verdim.
Aa düştük. Oğlum nereye atlıyorsun sen? Ben öldürmeye mi çalışıyorum burada?
Geldim.
Bakalım. Oh geldi. Bir dakika dur şimdi. Bakalım nerelerde olabilir. Ha, bir tane iron gördüm.
Sesler sevmedim bu sesleri.
Çok pis sesler ya bunlar. Canavar sesleri.
O o o o.
Ne oldu? Şu sudan nefret ediyorum ha. Su beni engelliyor. Gel gel gel. Bir sürü alan buldum. Of, iron. Yok bakayım, lapis lazuli mi yoksa? O lapis lazuliymiş. Lapis lazuli buldum. İster misin?
Bir boka yaramıyor.
Ne?
Bir boka yaramıyor.
Yo, mavi yapıyor.
Abi örümcek.
Oğlum bir iron bulamadık be. Lapis lazuli var bir sürü. Yo, yolumun üstüne lapis lazuli buldum. Hadi diamond, hadi diamond. Hadi diamond. Oğlum redstone görüyorum.
Cidden.
Kime diyorsun la? Seni döverim ha.
Git ya. Ay.
Dikkatli ol. Lan oğlum bir diamond çıkmıyor lan. Diamond neredesin? Oğlum bir diamond bulamadık ha.
Yok abi.
Diamond.
Ananın.
Diamond.
Adamı var ya seni, seni abi.
Ölüyor mu?
Abi ağzıma sıçıyorlar valla. Neredesin lan?
Neredesin?
Evet ben de lapis buldum. Ne pis lan.
Gold bulunca direkt çağır beni. Ben iron. Ah, ah, uf. Son anda ha. Yemin ederim bak, son anda lavın üstünden geç gidiyordum.
Abi bağırmandan aldım.
Ne yaptın?
Yaptım. Ah yaptın.
Ee, bir dakika dur.
Değişik bir ses çıktı.
Erotik bir ses mi çıktı?
O.
Erotik bir ses mi çıktı?